Arkadaşlar <clears throat> öncelikle cümleten selamünaleyküm. Ee, kanalıma videoma hoş geldiniz. Çoktandır ön kamerayla konuşmuyordum. Bugün de dedim e, videoyu ön kamerayla başlayayım. Peki. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Biz hasta olduk. Bir türlü düzelemedik. İyi olmaya çalışıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar As- Asil'i bulduk. <clears throat> Asil'in durumu şu an ee, biraz iyi ama yarası çok. Yani aşırı bir yarası var. Detay. Bilmiyorum düzelebilecek mi? Köpeğimiz çok zayıfladı. Ti. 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 Arkadaşlar şimdi ee, şöyle söyleyeceğim. Ee, büyük ihtimalle bu videodan önce o videoyu paylaşırım. Hatta videoda söylemiştim. Mazlumdan asil yok demiştim. Meğersem ee, mazlumdan asil arkadaşlar dağda, yani şöyle söyleyeyim size, ee, dağda ee, yani hayvan kalıyor. Yani hay, yani gördüğünüz kadar hayvanlarımız biraz kalabalık. Yani arkadaşlar daha da hayvan kalıyor. Hayvanlarımız kalabalık. Köpekler başını bekliyor. Yani geçen e, bir video yapmıştım size. Yani yamuk dediğimiz köpek keçiyi beklemiş ama gece kurtlar köpeğe takışmışlar. Köpek geldi. Aynı şekilde e, topallı keçimiz vardı. Videosunu bulabilirsem bu e, bağlantıya koyacağım. Keçinin başını bekliyorlarmıştı. Mazlum geldi. Asil gelmedi. Biz dedik bu köpek herhalde e, kurda gittiler yine köpek dedim, bir sıkıntı oldu. Artık gece ne olduğunu bilmiyoruz. <clears throat> E, kardeşleriyle mi boğuştular? Yoksa e, şöyle söyleyeyim size. Kardeşleriyle mi boğuştular? E, yoksa kardeşlerine bakıyoruz. Kardeşlerinde de bir kan izi yok. Yani gece ses <clears throat> köpekler çok yüklendiği zaman biz tüfek atıyoruz. Artık kurtlar asile daldılar da e, asili boğar, boğacak, yani kalkamamış daha doğrusu. Köpek gelmedi. Biz dedik köpeği kurtlar yedi. Meğersem kurtlar yememiş köpeği. Köpek yaralı bir şekilde dağda yatıyormuştu. Yani mazlumla asil e, bakıyoruz. Köpekler kayboluyor. Yani şöyle kayboluyor. Yani köpekler e, yani gece ikisi de yok. Akkuş'la şey yok diyemedim. Mazlum yok.
Gündüz hayvanı koyverdiğimiz zaman yani dağdan çıkıyorlar. Köpekler meğersem kardeşleri şeyi bekliyorlarmıştı, kardeşini. Yani dağda kardeşini bırakmamışlar. Zaten e, mazlum Asil'in arası çok iyi. Hayatta birbirlerini bırakmıyorlar. Ondan sonra acıma babam köpeği yani köpeği babam bulmuş. Kışlaya getirmiş. Şu an e, durumu biraz iyi. Tedavilerini yapıyoruz. E, yani demek istediğim şu. Yani artık gece kardeşleriyle boğuştular ama keçi ölse keçinin başında kardeşleriyle boğuşsalar kardeşlerinde de kan olur. Ondan sonra gece e, paşayı bağlıyoruz. Paşayla babuş gece bağlı çünkü kışlaya şey girebilir yani e, kurt girebilir, onun için e, ikisini bağlamak zorunda kalıyoruz. Yani uzun lafın kısası <clears throat> uzun lafın kısası arkadaşlar. Yani biz gece ne olduğunu bilmiyoruz ama olay gece oluyor. Keçi arkada kalıyor. Köpek keçiyi bekliyor. Yani ne olduysa olay o keçinin başında olmuş. Artık biz tüfek attık da mı ee, kurdu bırak şey köpeği bıraktılar. Yoksa ee, keçi olunca hani asili hırpaladılar. Ondan sonra keçiyi mi yediler? Şeyden keçiyi yemişler gece. Yani sabah yani babam hayvanı bir koyuyor. Keçi yok. Keçiyi komple yemişler. Artık asilin nasıl olduysa köpeğimiz yani bayağı bir durumu ağır yani. Yani kalkamıyor. Yatalak gibi bir şey arkadaşlar. Köpek kalkamıyor yani. Hayalanları şu arka tarafı, şu ön kol e, kırık mı çıkık mı anlayamadım. Yani biraz sıkıntı. Asil'in durumu kötü. Yani yatalak gibi neredeyse hiç. Yani bir şuraya geliyor, bir de şuraya girebiliyor. Başka hiçbir yere gidemiyor. Kalkamıyor daha doğrusu ayağa. Ya inşallah ilerleyen zamanlarda düzelecek. İnşallah düzelir. Ha, gece ne olduğunu biliyoruz mu bilmiyoruz. Kurtlardan mı oldu, kardeşleriyle mi boğuştu ama ben büyük ihtimalle kurtlarla boğuştu diyorum arkadaşlar. Çünkü yani kardeşleri hayatta yani maz- şey asilden boğuşmaz. Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, keçiyi keçi yani leşini yemek için boğuşsalar ötekilerde kan olur. Hiçbirinde kan yok. Bir tek asil şey. Yani asilinde şu an iki, iki gün o asili bulamadık. Yani asil şu an yaşıyorsa yani burada e, kardeşlerinin çok payı var. Nasıl payı var arkadaşlar? Yani köpekler gece e, şeye gidiyorlarmış arkadaşlar.
Köpeğin başına gündüz Mazlum'dan Akkuş gündüz hayvanı, hayvanı koyverince hayvana gidiyorlarmış. Bundan sonra akşamüstü yalını yiyip köpekler yine babam kayboluyor dedi. Bundan sonra işte köpeklerin e, takip etmiş hayvanı şey yaptıktan sonra bakmış bunlar yani şeyin başına gidiyorlar, kardeşinin başına. Ya işte kardeş köpek olduğu için kardeş köpek hayatta e, kendini bırakmıyor. Zaten Yaman gitti. Köpekler de içgüdüsel olarak herhalde bunun da farkındalar. Yani kurtlar birer birer e, bizi yiyip burada bitirecekler diye artık neyse. Yani köpek deyip geçmeyelim. Köpekler diyen akıllı hayvanlar. Yani herhalde içgüdüsel olarak diyorum ben. Köpekler ee, yani ee, kurtlar kardeşimizi yiyecekler diye gece ee, yani Asil'in yanına gidiyorlarmıştı. Yani arkadaşlar şöyle kimi köpek vardır. Şöyle söyleyeyim ben size. Yani birbirine çok destek verir. Hayatta birbirini bırakmaz. Ee, şey de öyle bir köpek. Ee, yani bu Mazlum da öyle bir köpek. Akkuş da aynı şekilde. Bir tek Yaman'la geçinemiyorlardı. Büyük ihtimalle Yaman'ı da onun için yalnız bıraktılar. Yaman'ı onun için yalnız bıraktılar için kurtlar Yaman'ı yediler. İnşallah düzelecek. Yani düzelirse e, inşallah iyi olacak köpeğimiz. Ama yaraları çok. Hele, hele siz öbür tarafı görseniz köpeği rahatsız etmek istemiyor. Öbür tarafında da çok yara var. Yani köpek inşallah düzelir ya. Köpek gerçekten eridi bitti. Çok zayıfladı.